Merhaba arkadaşlar. Bugün bir bakalım nasılmış köşemizde Assassin's Creed Chronicles var. China ilk oyunu. Bu e, üçleme olacak, Chronicles üçlemesi. İlk oyun Çin'de geçen bir oyunmuş. China. Hemen bir bakalım nasılmış. New Game demeden önce Options, Settings, Options ile Settings aynı şey değil mi? On, Language, tamam. Back. Grafik. <coughs> Tamam. Her şey süper. New Game diyorum. Normal diyorum. Normal normal bir başlayalım. bin beş yüz yirmi altıda geçiyormuş Çin'de. <coughs> Ediyor mu? Aa, ediyormuş ya. Ben yükleme ekranı sandım onu.
The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it?
Assassin's Creed'in normal bildiğimiz serisinin dışında bir sürü ekstra oyunu daha çıktı.
We know who you are. We know who you were. You've come far for someone who was merely once a concubine.
Kimisi işte o el konsollarına çıktı falan. Kimisi işte bu tür çıktı.
I will ask you again, assassin. What is this box?
Artık ucu, ucu kaçtı yani Assassin's Creed'in de iyice.
Where did it come from, and what is its purpose?
Hikaye de iyice dağıldı. Bu birinci oyun Çin'de başlıyor.
Why continue to resist us? Look around you.
Ee, sonraki oyunlar da galiba bir tanesi
No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here.
Rusya'da, bir tanesi Hindistan'da geçecek galiba.
Why would I want to escape?
Yanlış hatırlamıyorsam.
I am exactly where I want to be.
<clears throat>
Such arrogance! Ma Yongcheng will make you talk.
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
Alıştığınız Assassin's Creed oyunları gibi değil.
My kind isn't done yet.
Bambaşka bir oyun. Birazdan göreceğiz. Tamam.
Time to get out of this cage.
Şu anda bu hareketleri kendi yapıyor. Ben yapmıyorum. Evet, oyun bir platform oyunu. Yatay düzlemde <clears throat> zıplayarak, hoplayarak, ufak tefek ileri geri hareketler yaparak, çoğunlukla sessiz gitmeye çalışarak suikastçı gibi oynuyorsunuz. D diyor. D ileri. Hı. Tamam. A S D ile ben ok tuşlarıyla kontrol ederiz diye düşündüm başta ama değilmiş. A S D. Tamam.
Bu ne? Yukarı ok değil mi o? Yukarı ok. Enter mı? Değil. O ne? Jump. Ha. Sol tuş sağ tuşta mı varmış? Mouse. Allah Allah. O tuşun ne olduğunu anlamadım. Hmm. Eğilme. Kontrol. Güzel. <coughs> Aşağıda birileri var.
嗯，是谁？
Ha.
站在那里别动！拜托不要！
Güvenliklerin nereye baktığını direkt yön olarak görüyoruz.
等等，
Sarıyken şüpheleniyorlar o bakış. Kırmızıyken direkt görmüşler ve üstümüze çullanıyorlar anlamına geliyor.
我等等 会把狗放出来咬人。
<clears throat> Çoğunlukla gizli gitmeye çalışacağız. Çünkü dövüş mekanikleri çok gelişmiş olmadığından kelli. Yani dövüş oyunu değil çünkü. iki üç kişiyle iki üç düşmanla birden karşılaştığınızda yani çok usta bir oyuncu değilseniz yüzde doksan ölüyorsunuz. Oo.
嗯？哎，
Ups. Yukarıda da birileri var. Onlar aşağıyı görmüyorlar. Güzel. Rahat gidebilirim. Koşma yok mu? Var. Hop. Daha yukarılara falan çıkabiliyorsanız bir sürü sürprizle karşılaşabiliyorsunuzdur eminim. Oo. Hareket güzelmiş. He, buradan da muhtemelen şöyle yapacağız. Ha, eğil. Yuh.
Karşıya zıplamayacak mıyız? Ha, zıplayacağız, tamam. Hop, vallahi yaptık. Becerdik. Devam. Oh oh. Buradan oraya zıplar mı ki? Huhu, evet zıpladı vallahi. Becerdik. Oh oh. Oo, saklandık. Güzel. Göremedi bizi. <coughs> İlerleyemiyorum daha fazla. Bölümü mü geçtik? Kimseyi öldürmezseniz daha başarılı oluyorsunuz. <coughs> Yani oyunda bir puanlama sistemi var mı bilmiyorum ama kimseyi öldürmezseniz dön arkana. <coughs> Hı. Güzel. Buraları zaten bir nevi eğitimdi. <coughs> Dövüş edebiliyorsunuz. Herhalde onu da öğretecektir şimdi. Ufak ufak. Suikast yapabiliyorsunuz. Gizlice arkasından yaklaşıp yukarıdan sarkıp falan. Ha, ıslık çal.
怎么回事啊？
Bırak. Göremedi. Güzel. <clears throat> Uh. Topuğunu gözüne soktu herifin. Hayır. Hayır gel. C. C mi? Ha, cesedi de taşıyoruz. Vay, iyiymiş. Cesedi attık. Aslında oyun çok iyiymiş ya. Vallahi bayağı iyiymiş yani. Ciddi ciddi oynanır bu oyun. Şimdi buradan yine şey yapacağız herhalde. Aha, duymadı o. Şurada mı çalacağız ıslık? Ha. Mouse'la çemberi büyütüyorsunuz. F'ye basılı tutarak. O adamı da kapsadığı zaman herhalde duyuyor.
怎么回事？滚！
Oo! Gördü. Çok başarılı olamadık. Son anda göründük ya.
Good to have you back, my friend.
<clears throat> Hemen ayağa kalkmayacaktık. Ayağa kalktığınızda anında şey yapıyor. Ha, alarm çalıyor hala. Lan. Uf. Güzeldi. W. Heh. Güzel. Eagle Vision. Ha. <coughs> Böylelikle nere-, nereden gittiklerini, nereye gittiklerini görebiliyorsunuz ama görmenize ne gerek var? Zaten ileri geri gidecekler. Ama belki içeri, dışarı ya da aşağı yukarı da gide-, gidiyor olabilirler, emin değilim.
Dön. Uh.
这里没人。
Çok saçma bir hareket yaptım halbuki. Kafasına zıpladım adamın ya. Dön dön arkan arkan dön. Arkan dön. Kaldı orada. Heh. İyi de. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Cesedi görecek. Oo. Öldük. Neyse. Güzeldi.
这趟巡逻真是平静。
Bir daha deneyelim bakalım. Biraz bekleyeceğim. Hop. En güzeli bu. Hiç kimse görmedi. Shadow. Süper. Ben oyunu sevdim arkadaşlar. Yani Ubisoft değişik bir şeyler yapıyor ama.
啊！
Aha, ne yaptım ya?
报上名来。
Ha, göremedi. Az daha şüpheleniyordu. Görüyordu. Bir de bizi bizden en son şüphelendiği noktayı aşağıda gösteriyor.
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Bunlar Çinli.
我会罩你，你也别忘了罩我。
Bunlarla mecburen mi dövüşeceğiz?
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
我 会罩你，你也别忘了罩我。
Boşluğa bas diyor. Ha. Ha ben daha ben o kapıdan geçeceğiz zannettim.
随时保持警戒。
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
我会罩你，你也别忘了罩我。
Uhu.
随时保持警戒。
Çok kötü bir şey yapacağım şimdi ama.
而你 们也要信守承诺，好好保护我的安全。
我会罩你，你 也别忘了罩我。
Oho, vallahi görmediler. Çok saçma ama harbi görmediler. <laughs> Gold. Buradan nereye saklanacağım ki? Huhu. Hop. Bu kadar oynamak yeterlidir herhalde arkadaşlar. Oyunu gördünüz. Oyun böyle bir oyun. Oyunda biraz yani daha ilerlerde dövüş kısımları da var. Kılıcınızla falan dövüşebiliyorsunuz. Hatta galiba silah da var. Ateş falan da edebiliyorsunuz. Yine onun da tuşlarını oyun zaten size öğretecektir. Muhtemelen mouse'un sol tuşu sağ tuşu şeklindedir. Ee, oralara kadar gitmeye gerek yok. Oyunu gördünüz. Oyun güzel bir oyun. Bence oynaması bayağı eğlenceli. Böyle gizli gitmeyi, sessizliği seviyorsanız on numara olmuş. Fiyatı da eminim bildiğiniz o Assassin's Creed'lere göre çok daha ucuzdur. Şu anda hatırlamıyorum fiyatını. Ee, bir de bu üçleme olacak.
Bilmiyorum. Yani diğer iki oyun çıkacak olan oyunlar da bunun kopyası gibi olmazsa bence gayet süper olacaktır. Benden bu kadar. Başka bir oyunda da yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.